Üsküdar Belediyesi'nin düzenlediği okçuluk yarışmasında yaylar sevgi ve barış için gerildi, oklar da dostluk için atıldı.
Üsküdar Belediyesi tarafından düzenlenen ikinci geleneksel Necmeddin Okyay Okçuluk Festivali yapıldı. Festivale Türkiye, Macaristan, Romanya, Bulgaristan, Gürcistan, Kırgızistan, Yunanistan, Rusya ve Ukrayna gibi ülkelerden toplam üç yüz sporcu katıldı. Üzerlerinde barış ve hoşgörü yazılı oklar Salacak sahilinden Kız Kulesi'ne doğru fırlatıldı. Üsküdar Belediye Başkanı Mustafa Kara da kardeşliğin ve barışın önemine değindi.
E, savaş aleti ama biz bugün barışa, kardeşliğe, özellikle de ülkeler arasında kaynaşmak için bunu kullanıyoruz. Bugün altı ülkeden arkadaşlarımız aramızda.
U yirmi milli takımı yarın oynayacak.